Fabrikası takipçileri, Adana Kuzu Fabrikası'ndayız. Burada, burası tabii Beykoz'dan sonra bizim dördüncü kuzu fabrikası işletmemiz. Bir yandan da sürekli versiyonumuz yükseliyor. Kuzu Fabrikası Saytart otomasyon sistemi. Hem kuzu tart var, yeni doğan tartısı, tabletimiz var ve aynı zamanda el okuyucumuzda hepsi bir bütün. Birbiriyle Bluetooth üzerinden haberleşiyor. Tabii her versiyonda yeni bir şeyler ekliyoruz burada. Elimizle kumanda edebileceğimiz kadar büyük ekranlara sahip bir sistemi oraya konuşlayabiliyoruz. Burada bazı ufak ilaveler koyun ergonomisi için çok kritik bize katkılar sağlıyor. Çünkü hayvanın kafasının çarptığı veya buradan yukarıya çıktığı zamanları biliyoruz biz. İlk versiyonlarımızda böyle sıkıntılarımız vardı. Bunları hallettik. Üzerindeki deliklerin, kapılar üzerindeki delikler önemli çünkü kapıların hafif olması lazım. Dışarıya içeriye açılırken pistonlara büyük yük vermemesi lazım. O deliklerin büyüklüğünün tam olarak ölçüsünü bulmak bile bir meseleydi bizim için. Onları da hallettik. Giriş kapımız V şeklinde. Bir sonraki koyun içeriye atlamakla ilgili bir sıkıntısı oluyor. Ya hiçbir şey görmediği zaman geri dönüyor idi. Şimdi V şeklinde olunca görüyor içeride bir koyun olduğunu ve duruyor orada. İçeriye girmeye çalışıyor ancak kafası sıkışmıyor. V şeklindeki bir yapıda giriyor ve orada öyle kalıyor. Bunlar güzel gelişmeler. Son versiyonumuzda bunların hepsi var. Bir küçük yeni çalışmamızdan bahsedeyim. Daha önce birkaç programda da bahsetmiştik. Kamera yerleştiriyoruz. Kameralarımız geldi. Cihazlar üzerine monte edilmeye başlandı. Kimliklendirme, hayvan kimliklendirmesini yüz tanıma, koyun yüz tanıma, vücudunu da kapsayacak şekilde sağ üst taraftan çekilecek görüntülerle yüz tanıma ve kimliklendirmeyi yapay zekayla hayata geçireceğiz. Onun Ar-Ge çalışmasını yapıyoruz şu anda. Küpe düşebiliyor biliyorsunuz. Küpe düştüğü vakit o hayvan üzerinde ne gibi işlemler yapılmıştı, soy kütüğü neydi gibi birçok bilgi ortadan kayboluyor. Yeni bir küpe takıp yeni bir hayvanmış gibi sisteme koyduğunuz an bilgiye değer vermiyorsunuz anlamına geliyor bu. Biriken bilgi değerli bu işletmelerde. Niye? Daha iyi hesap yapalım, daha iyi optimizasyon yapalım, daha iyi öngörelim gelecekte başımıza ne geleceğini ve ona göre de büyüme hedeflerimizi koyalım. Veri çok değerli. Bir yandan da buradaki veriler biliyorsunuz kuzu fabrikası işletmelerinin ürettiği kuzu etleri nihai tüketiciye kadar ulaşıyor. Onlar da paketlerin üzerindeki barkod üzerinden buradaki verileri görüyorlar. O kuzuyu kim yetiştirdi, sahibini görüyorlar ve yapılan bütün diğer işlemleri de görebiliyorlar. Dolayısıyla bu tüm tedarik zinciri için, izlenebilirlik için önemli bilgiler, kimliği kaybetmememiz gerekiyor. Hayvanlarımızın kimliğini biz bu Ar-Ge çalışmamız tamamlanana kadar mikroçiplerde saklayacağız. Buna doğru döndük ve deri altı mikroçiplerimiz var şu an hayvanlarımızda. Küpeye güvenmiyoruz. Küpe bir yerlere takılıyor, düşüyor vesaire.
Onun dışında çıkış kapımızın açılma yönü de aynı zamanda değişti. İçerideki sensörlerimiz değişti ve yeni versiyonumuz tam anlamıyla hazır ve güzel bir şekilde çalışıyor. Bu tarafa doğru da çekelim. Evet, Ebru Hocam orada, Serkan Bey orada ve Adana'da <laughs> bir portakallarıyla birlikte Adana'nın. Hepinize selamlar, sevgiler iletiyorum. Bizi izlemeye devam edin.